Hello benim sevgili YouTube ailem. Bugün size yengeç burçlarının Haziran ayının içerisinde nelerle karşı karşıya kalacağını ya da Haziran ayında bizi yengeçleri neler beklediğini hep beraber size bu videomda anlatacağım. İlk önce bizi bu ayda maddi açıdan neler bekliyor, manevi açıdan neler bekliyor, bunlara gideceğim ve bu, ar- bu arada bu videodan sonra da yengeçler için bir kolektif bir tarot açılımı da yapacağım. Bilginiz olsun. Şimdi olumlulara geçelim ki aşk yönünden de olumlu şeyler var. Ha? Onu da söyleyeyim ben size. Maddi anlamda kendinize daha çok yöneleceğiniz bir Haziran ayının içerisindesiniz diyor. Eksiklerinizi gidereceksiniz diyor. Dış görünüşünüze olan düşkünlüğünüz daha da çok artacak diyor. Hatta bu bir estetik olayına bile dönebilir diyor. Yakın arkadaşlarınızın düğün ve davet ya da nişan gibi davetiyelerinde ve özel günlerinde içlerinde olabilirsiniz diyor. Aileniz ile birlikte yaşıyorsanız şayet onlara ayrı bir eve çıkma merakınızı ortaya dile getirip söyleyeceksiniz. Çünkü artık hani bir yerde bir kalıpta kalmak istemiyorsunuz ki biz yengeçler biliyorsunuz çok duygusal bir e, burcuz. Ki burç on iki burcun arasında da en sadık ve en duygusal ve en alıngan, ya o kadar deli dolu bir burcuz ki her şey var bizde. Şimdi bu güzel şeyleri söyledik. Şimdi bize Venüs'ün bize bu on yedi Haziran'dan sonra neler sunacağına dair bir bilgi vereceğim size. Gökyüzü ilişki evreninize dönüyor ve düzenlenecek diyor hayatım. on yedi Haziran'da sevgi gezegeni burcunuzu geçiş yapacak. Yani Venüs'le burcunuzdaki yolculuğunuz arası tamamen kısalacak diyor. Tatil ve sosyal hayatınıza odaklanacaksınız diyor. İnsanlar sizi dışladığında ilgiyi sizden çektiklerinde depresif bir moda girebiliyorsunuz diyor ki genelde biz yengeçlerin en büyük özelliklerinden biri de o. Kırılıp incindiğiniz zamanda diyor her şeyi paramparça ediyorsunuz diyor. Telefonunuzu açmamanızdan dahil kimseyi umursamadığınızdan bile moralinizin ve modunuzun düşük olduğunu söylüyor. Ancak iki bin yirmi dört yılı Haziran ayında bu tarz durumlara daha az süreçte karşı karşıya kalacaksınız diyor. Ve ailenize ve sevdiklerinize kendi alanlarında <clears throat> gözetim altına aldığınız konularda özgür bırakacaksınız diyor. Yani kimseyi bunaltmayacaksınız diyor. Yapıcı, toparlayan, yardımcı olan yanınız olduğunu herkese ispat edeceksiniz diyor. Ve ayın on yedi, bakın iyi dinleyin burayı, on yedi Haziran yengeçler için çok önemli. on yedi Haziran'dan sonra Duygusal olarak tamamen bir geçiş evresinde olacak diyor yengeç, tamam mı? Ve ciddi anlamda ciddi bir ilişki için adım atacak diyor. Zaten Venüs'le olan yolculuğumuz yavaş yavaş tamamlanmak üzere. Bu videoya yengeçler denk gelirse eğer özellikle de yorum altına ben yengecim yapıp da yengeç işaretini koyarsanız çok sevinirim. Benim size yengeç hakkında söyleyeceğim aylık burç yorumum bu kadar. Birazdan da yengeçler için açacağım bir tarot açılımım olacak. Bu videodan sonra ona denk gelip de izlerseniz çok sevinirim. Abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada şeker tadında bayram geçirmeniz dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum size. Allah'a emanet olun. Bye bye.